Yaşar'ın babasıyla Ali Bey'le bağlantı kurdular. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Aslında size de büyük geçmiş olsun. Çünkü sonuçta sizin oğlunuz da kayıp, değil mi?
Evet efendim, bizim oğlumuz onlardan önce kayıp. Çünkü ayın 9'una ben kayıp ihbarını verdim.
Siz kayıp başvurusu yaptınız.
Ayın 9'una.
Ayın 9'unda. 9'unda.
Evet, çünkü daha önce de böyle bir şey yapmıştı ama yakalamıştık. Yine İstanbul'a gidecekti. Bunda biraz işte bir miktar benim kredi kartımdan kendi nakit kartına para yüklemiş. Bizim haberimiz yok. Ben bankaya da yani para EFT edildiğini duyunca bankayı falan aradım.
Hayır, hayır, daha önce buradaymış.
Kartı falan iptal ettirdim ama oğlumun yaptığını düşünmüyordum. Tekrar kendilere haber şeyi sunarken ihbarı
Evet.
Yaşar'ın parayı aldığını öğrendim.
Yalan söylüyorlar.
Peki siz
Çocuk çoktan burada.
Ondan sonra efendim
neredesiniz şu anda? Neredesiniz Ali Bey şu anda?
Kahramanmaraş'tayım.
Kahramanmaraş'tasınız. Daha evvel de İstanbul'a gelmeye çalıştı dediniz demin. Doğru duydum değil mi? Yine Semra'nın yanına mı gelmeye çalıştı acaba?
Evet, evet. Yani muhtemelen öyleymiş yani.
Peki şimdi sizin izniniz olursa biz Yaşar'ın fotoğrafını da paylaşmak istiyoruz. Çünkü aslında her ikisi de reşit olmadıkları için kayıp, eğer sizin velisi olarak izniniz olursa izleyicilerimizden de yardım istiyoruz çünkü onlar bizim için kayıp.
Evet. Evet, paylaşabilirsiniz. Çok iyi olur. Çünkü biz de size zaten başvurmuştum.
Kayıp ihbarını ne zaman vermişler?
Evet.
9
Size resmini de attım.
Kaç gündür burada.
İhbarı da attım ama
Evet, o zaman ben arkadaşlarımdan rica edeyim.
Geçen
Biz hem Semra'yı hem Yaşar'ı görebilelim. Çünkü bu iki genç birlikte şu anda kayıplar.
ayın 9'unda neden ihbarı veriyorlar, kayıp ihbarı?
Birlikte gitmişler.
Neden, neden? Yalan bu ya. Pazar günü çocuğu görüyorlar kızla.
şimdi abla
Ayın 9'u nerede, pazar nerede kardeşim?
Peki bir dakika, şimdi diyor ki Semra'nın annesi, siz birlikte ikisini gördünüz, kayıp başvurusunda niye bulunuyorsunuz?
Görmüşler. Çocuk o zamandan bu zamana İstanbul'da.
Siz ikisini birlikte gördünüz zaten pazar günü diyor. Doğru mu bu?
Cumartesi miydi, pazar?
Cumartesi, cumartesi.
bizim çocuğumuz pazar günü evdeydi zaten.
Sözümüz cumartesi miydi?
Cumartesiydi.
Cumartesiden beri çocuk burada.
Tamam, pazar günü evdeydi zaten. Pazar günü ikisi birlikteler.
Çocuk o zaman nasıl burada oluyor?
Hayır, hayır. Pazar günü bizim evimizdeydi.
Hastanenin orada görüyorlar çocukla kızı beraber. Eltimin komşusu görmüş.
Pazartesi işe çıkıyorum diye evden çıktı.
Yalan söylüyorlar. Bir haftada neredeyse çocuk buralarda.
Burada bir komşular varmış.
Bir
Yani pazar günü siz çocuğu evde göremezsiniz diyor Semra'nın annesi.
ablam bir şey söyleyebilir miyim?
Zaten bir haftadır çocuk buralarda diyor. Evet.
Bir dinlemek isterlerse bir şeyler söyleyeceğim ama
Tabii biz dinliyoruz.
şimdi pazar günü çocuğum evdeydi. Pazartesi günü biz Pazartesi günü işe gidecek diye eline iş elbisesini verdik. İşe gidiyorum diye evden çıktı ve bu çocuk kaçıp İstanbul'a, ben hatta garajlara gittim şeye gidecek mi diye uçakla oraya inmiş. Semra eşime arıyor, diyor ki Yaşar burada. Size diyor 2 saat sonra tekrar göndereceğim anne diyor. Ya eşime söylüyor bunu.
Semra eşinizi arayıp söylüyor.
Evet, havaalanındayken ve eşim oğlumla beraber nenesiyle beraber şeye gidiyorlar. Dedeleri hastanedeymiş.
Kimin dedesi hastanedeymiş?
Semra'nın dedesi.
Ha, oğlunuzla birlikte Semra'nın dedesini ziyarete mi gidiyorlar?
Evet, evet efendim. Ondan sonra bu oğlum tekrar bunların evine gidiyor.
Evet.
Evinde yemek yediriyorlar.
Evet.
Yemek yedirip ondan sonra çayını içirip ondan sonra bunu dolmuşa bindirip, yani bunlar çocukluk aşkları, böyle şeyler oğlum ileride olur falan diye akıl vererekten, yani nasihat vererekten daha iyi.
Kim diyor bunu?
Evet.
Kim diyor? Bu nasihatı kim veriyor?
Vallahi oradaki abilerim daha iyi bilir. Ya dayısı ya amcası, bilmiyorum
Yalan söylüyorlar.
Senin çocuğuna
yani.
Yalan söylüyorlar.
kimse akıl vermedi.
Kendileri söyledi bana.
Senin çocuğunu mahallede görmüşler, insan gibi davranmışlar, almışlar, akıl
Yalan söylüyorlar.
Tamam ya, estağfurullah.
verip sana göndermişler.
Ben size
Yalan söylüyorlar.
Eğer o gün senin çocuğun dözerdi,
hiçbir zaman kötü demiyorum. Hata yapmamış demiyorum. Zaten oğlumun yaptığı hata.
tamam hata da senin bak akraban beni aradı, usulü neyse usulünü uygulayalım, ne gerekiyorsa yapalım diyordu.
Semra'nın haberleri var. Var,
Abi hayır.
Senin komşun
Siz dediniz ki
Semra'dan haberleri var.
çocuk burada diyor, 2 gündür 3 gündür çocuk burada diyor.
hayır. Ben arattım. Hayır hayır öyle değil.
Şimdi diyor ki çocuk burada yok.
Yani yapmamız gereken ne var anlamında söyledik.
Tek tek konuşursanız takip etmesi daha kolay olacak.
Siz dediniz ki bizi aramıyor, sormuyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika tekrar söyleyin.
Siz çocuğunuz aramıyorsunuz dediniz.
Ali Bey, Ali Bey, şimdi aynı anda konuştuğunuzda takip etmekte güçlük çektiğim için ben de izleyiciler de tek tek birbirinize söyleyeceklerinizi söylerseniz daha net.
Efendim, efendim.
Siz ne söylüyorsunuz şimdi?
Abi, ablam ben Mehmet Bey'le çok güzel bir irtibat kuruyorum.
Ha. Evet.
Çok güzel irtibat kuruyorum, uğraşıyorum. Yani kendi de çok emek veriyor, uğraşıyor. Oğlum cahil, kız cahil. Yani kendine de anlattım.
Allah'ım.
Bana ısrarla siz yerini biliyorsunuz, biliyorsunuz diye ısrar ediyor. Çocuk İstanbul'da, ben Kahramanmaraş'tayım. İstanbul'da bir karış toprağını bilmem.
Sen nasıl babası ki bir haftadır evladın yok, sen orada oturuyorsun, oturuyorsun ya.
Hayatımda gitmemişim.
Peki siz niye İstanbul'a gelmediniz çocuğu aramak için?
Rahat rahat oturuyorsunuz. Siz nasıl yatıyorsunuz, nasıl yiyorsunuz, nasıl içiyorsunuz?
Niye Kahramanmaraş'tasınız?
Efendim?
Çocuğun İstanbul'da olduğunu biliyorsanız siz neden Kahramanmaraş'tasınız hala?
Siz nasıl
Niye buraya gelmediniz?
Evet, bunu kendileri de söyledi.
insansınız ya? Yalan söylüyorlar ya.
Çünkü neden gelmedim?
Hiçbirinize inanmıyorum.
Buradan savcılıkla falan konuştum. Oraya gitseniz dahi hiçbir anlamı yok. Gidip geri gelirsiniz dedi. Siz kapı kapı dövüp bulamazsınız. Polis arayacak dedi. Buradan zaten buradaki direkt oraya gidiyor dedi. Abim gel bize işte söylemesi ayıp ama asarız, keseriz, tehdit ediyorlar. Tanımıyoruz, etmiyoruz. Bizimle beraber arayın diyorlar ama yani
Kim tehdit ediyor sizi?
İşte kızın ailesi.
Ya Mehmet Beyler mi tehdit ediyor?
Size kimse kesinlikle tehdit etmedi.
Yok, Mehmet Bey'e asla kötü bir şey
Size
Senin eşin benim kaynanamı arayıp söylediği kelimeleri ben burada tek tek sayayım mı kardeşim?
demiyorum.
Utanmıyor musun ya?
Tabii ki sayabilirsiniz. Onlar da söyledi. Bu da eşim de söyledi.
Söyleyeyim mi?
Onlar bir şey söylemiyorum.
Yüzü kızaracak mı? Kızaracak mı?
Ben Mehmet Bey'e de teşekkür ediyorum.
Utanacak mı?
Yani kendine gerçekten teşekkür ediyorum.
Tabii işine gelmiyor seni değil mi?
Çok anlayışlı bir insan.
Şimdi susuyorsun. Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum. Senin eşinin tehdit ettiği küfürleri, lafları söyleyeyim içine olacak mı?
ben sana
Kime?
Ha?
Anlamadım abla.
Altından kalkabileceğim mi o kelimeleri kızıma neler saydığını, kaynanama neler saydığını?
Eşiniz.
Altından kalkabileceğim mi? O kelimeleri kaldırabileceğim mi kardeşim?
Şimdi tamam, siz daha çok saydınız da.
Sayayım mı burada?
Şimdi ben ablam,
Utan, utan. Benim ciğerim yanıyor. Ciğerim, sen evinde oturmuşsun orada.
Ece ablam,
Evet, dinliyorum.
ben bu kaynanam dediği yani nenesiyle bizzat irtibata geçtim.
Sen evinde oturmuşsun.
Pazartesi günü. Dedim ki bizim çocuk Semra'nın yanına gitmiş. Dedim ki bana dedim babasının lütfen numarasını atın dedim. Lütfen atın dedim. Dedi ki ben 59 yaşındayım, telefonu göremem dedi. Semra'nın telefonuyla konuşuyordu bu arada.
Yalan söylerler. Bak ayın 9'una diyorlar, bu sefer pazartesi diyorlar.
Dedim ki abla o zaman Semra'yı ver dedim.
Yalan söylüyorlar.
Bu çocuk Semra ne derse onu yapıyor dedim.
Yalan.
Semra'ya söyleyelim çocuğu geri göndersin dedim.
Yalan söylüyorlar.
Ben bir şey anlamadım.
Ay yalan.
Bir şey soracağım size. Size sorayım önce.
Buyurun.
Bir dakika Ali Bey, önce hemen annesine sorayım. Bunlar şimdi Kahramanmaraş'ta izliyor. Kahramanmaraşlı bir aile. Daha evvel de gene Semra için İstanbul'a gelmiş Yaşar ama nasıl tanıştı bu çocuklar?
Yok gelmedi oraya.
Ben o kısmını anlayayım.
Gelmeye çalıştı da yakaladık.
Ha, yakaladınız neyse ama sonuç olarak nasıl Kahramanmaraş'taki bir çocukla İstanbul
Snapchat'ten.
tanışıyorlar?
Ne zaman, ben ne zaman duydum bu olayı? Bir iki ay oldu mu? Evet. Duydum. Babası duydu. Daha doğrusu oğlumun telefonunda gördük. Babası Semra'ya kızacaktı. Kıza kızma dedim. Cahildir, çocuktur, bilmiyor dedim. Kızımın yanına gittim, ağladı. O kadar ağladı, o kadar ağladı. Babasından özür diledi, sarıldı, öptü, bana sarıldı, öptü. Anne cahillik yaptım, neneye kendi telefonumu verdim dedi. Bir daha dedi telefon kullanmayacağım dedi. Anne dedi hata yaptım, cahillik yaptım dedi. Ne olur dedi, ben utanıyorum dedi, özür diliyorum dedi, bir daha yapmayacağım. Annem dedim konuyu kapat dedim, sen dedim cahilsin, ben sana güveniyorum dedim. Bir daha olduğunda dedim benden saklama. Başka bir şey istemiyorum senden. Benden saklama dedim, başka bir şey istemiyorum. Konuyu kapat gitsin dedim annem. Çocuk çünkü.
Bu arada peki bir şey soracağım.
Ne diyeceğim çocuğa?
Az önce şey dedi, bir de birlikte dedeyi ziyarete, o zaman irtibat kurmuşlar galiba. Dedeyi ziyarete, dede hasta mı?
Ondan haberim yok. Evet, hasta hastanede.
Hastanede.
sanmıyorum yani babamın
İşte orada hani güvendim diyorsunuz ya.
Ama siz sordunuz mu hastaneye böyle uğradılar mı birlikte diye, çek ettiniz mi onu?
kamera kayıtları bize vermedi. Polis eşliğinde olmaları lazım. Polis eşliğinde bakabiliriz.
Kayınpederi ziyarete gittiğinden benim şimdi haberim oluyor.
Ama kesinlikle gitse mutlaka bana söylerlerdi yani.
Şimdi
Bu şu anda söylerlerdi.
Derdi çocuk buraya geldi.
Benim kayınpederi ziyaretine şimdiden haberim var.
Şimdi Mehmet Bey'e ben
Evet Mehmet Bey'e, Ali Bey buyurun.
Mehmet Bey, şimdi kızının öyle bir mektup yazmasına rağmen Mehmet Bey bize dile yani polise şikayet ederken
Benim kızım yazmadı o mektubu. Benim kızımın yazısı değil o.
ha, bilmiyorum. Şimdi bu mektubu görüp de bizi şikayet ederken demiş ki
Değil. Ben salak değilim, cahil değilim. Okumamış olabilirim ama cahil değilim, aptal da değilim.
benim oğlum anneni babanı öldüreceğim yoksa benimle geleceksin yoksa anneni babanı öldürürüm dedi diye ifade vermişler. Kendisi söyledi. Mehmet Bey söyledi bunu bana.
Neyi söyledim ben sana?
Yani biz anneni babanı öldürürüm demiş çocuğum size. O Semra'ya demiş yani eğer benimle gelmezsen anneni babanı öldürürüm demiş. Yani şu çocuk öyle bir lafı deyip de Semra'yı zorla kaçabilecek bir çocuk mu?
Kim kime demiş ya?
Bak kaçtıklarına doğru demiyorum. Ben de aynı katılıyorum. Ben de üzülüyorum. Ayrıca size abimle konuşturduğumda yani yapacağımız elimizden ne geliyorsa biz de uğraşıyoruz anlamında biz telefon görüşmesi yapıyoruz. Yani bir aile bağı. Sizin kızınız, biri de bizim oğlumuz kaçan. Yani biz ikimiz de beraber uğraşalım
Sana şimdiye kadar bir çift laf dedim mi? İnsan gibi.
Beni bana dönüp de ne istiyorsun onu yapalım, ne kesiyorsunuz onu yapalım dediğin kelime benim evladım çocuk.
anlamında söyledim. Söylenildi.
Ha şimdi bir dakika, siz ortayı bulalım mı dediniz?
Ablam böyle bir şey değil. O değil yani yapmamız gereken
Evet.
Evet.
neyse yani.
O size öyle mi dedi?
Evet, çocuğun
Ben aptal değilim, ben salak
Çocukları bulmak için.
amcası aradı bizzat.
değilim. Beni salak yerine
Ha
Hani biz hep
koymasınlar.
ortayı bulalım.
iyi niyetten yanaştık, ortaya çıksın kız ama hiç kimse ortaya çıkmadı.
Bu çocukları... Ha.
Bizzat görüştüm Ali Bey'le.
Benim çocuğum çocuk ya, ne işi var?
Güzel yanaştım. Bağırmadım, çağırmadım, küfür etmedim, hakaret etmedim. Güzel bir şekilde yanaştım.
Evet.
Ama 3 gündür. Burada bir akrabası var. Çocuk 3 gündür burada.
Biri arıyor diyor şurada, sonra diyorlar yalan. Şurada arıyorlar diyorlar yalan.
Gelmiş İstanbul'a. Şimdi bilmiyoruz. En son çocuk annesiyle görüşmüş.
Evet.
Haremdeyim. Ondan sonra numarayı kapatmış.
Yani şimdi siz Ali Bey siz biz uzlaşalım, bu çocuklar da bir araya gelsinler, imam nikahı kıyalım mı dedi?
Gece 2'de getireceğim demişler, sonra yok demişler.
Ne dedi? Öyle bir şey mi söyledi size?
Orta
Nasıl bir
Orta
yolu bulmaya çalıştılar.
uzlaşmaktan bahsediyor?
yolu bulalım.
Yok işte ne isterseniz o olsun, yok ne keserseniz o olsun.
Ablam özür dilerim.
Olarak, yasal olarak bir çocuk
Ece Hanım.
Olmaz.
mahkeme kararıyla bile
Bir dakika.
Çocuk.
evlenmeleri mümkün değil.
Ya mümkün değil canım.
Mümkün değil.
Yani
Yani çocuk
Çocuk.
15 yaşında bir çocuk.
yaşta.
Oturup kalkmayı bilmiyor abi.
Çocuk yaşta bir
Kesinlikle yani. Bir
Kesinlikle demedik. Yani
Oturup
çay desen bir su
çocuk
asla ben
vermez yani.
kalkmayı bilmiyor.
zaten bu kız çocuğu şu anda, yani 15 yaşında
ilk önce çocuğumun
Kesinlikle.
kız çocuğundan bahsediyoruz. Yani böyle bir şey hani mümkün bile değil zaten, söz konusu bile olamaz ama ben şeyi anlamıyorum.
Asla, asla ben kızımı istiyorum.
Ali Bey siz uzlaşalım dediğiniz nedir? Ne konuda uzlaşacaksınız onu anlamadım.
asla öyle bir kelime kullanmadık. Biz
Ya bak
Kendisi konuşmadı.
sadece yani
Abisi mi, kardeşi mi o konuştu.
çocuğun amcasıyım deyip de bu lafı kullanan yanınızda kimse. Bu lafı dedi yanınızda.
nasıl bulabiliriz?
Amcasıyım dedi.
Bu çocukları nasıl bulabiliriz anlamında.
Abi
Bak öyle
Savcılığa
ben salak değilim.
demedi, öyle demedi.
siz de verdiniz dedim. Bana
Orta yolunu bulalım, ne gerekiyorsa yapalım.
Annem yanımdaydı, kız kardeşim yanımdaydı. Ben salak değildim.
Telefon, megafonda konuşuldu bu muhabbetler.
Gelinim yanımdaydı, herkes şahit.
asla estağfurullah biz öyle bir art niyet şey olarak kesinlikle kullanmıyoruz. İlk önce çocuklarımızın can sağlığı önemli. Ben o çocuğum İstanbul'u hiç bilmiyor.
Ali Bey siz para verdiniz mi oğlunuza gitsin İstanbul'a ulaşsın?
Hayatında ilk defa İstanbul'a gitmiş bir çocuk.
Ha.
Hiçbir yerini bilmiyor. İlk defa İstanbul'a ayak basıyor ve ben çocuğumun hayatından Endişe ettiğim için söylüyorum.
Nasıl gelebiliyor? Ebeveyn olmayınca nasıl gelebiliyor?
Ama endişe hayatından
Tamam.
Onları bulalım.
etseniz çıkıp buraya gelmez misiniz? Siz de arama çalışmalarına
Bu çocuk
Ablam evet oraya da gelecektim.
katılmaz mısınız?
Cuma günü ben burada savcı avukatlarla görüştüm. Bunlar dedi ki bana oradaki aile de dedi savcılığa dilekçe verdiği için siz de buradan vermişsiniz dedi. Cuma gününe kadar bulunmazsa dedi o zaman gidersin dedi. Çünkü dedi yani sen oraya varacaksın dedi. Sadece dedi savcılığa dilekçe vereceksin. Başka bir işin yok, yapabilemezsin dedi.
Ya tamam da insanın içi içine sığmaz ki yani.
Benim bilmediğim bir şehirde.
Tamam savcı diyebilir bunu, doğrudur. Prosedür öyle işler de insan ana baba olunca dayanamaz ki yani gece siz uyku uyuyabiliyor musunuz?
3 gündür ciğerim yanıyor, ciğerim. Ne yiyorum, ne içiyorum, ne oturuyorum, ne kalkıyorum.
Oğlunuz nerede yatıyor, nerede kalkıyor? Aynen bir başka bir çocuk, kızın da sorumluluğu.
3 gündür yemiyorum, yemiyorum, içmiyorum.
Yani nasıl durabiliyorsunuz? Ben hakikaten onu anlamakta güçlük çektim şimdi. Hakikaten de anlamadım.
Dayıları sokak sokak arıyor, cadde cadde
Doğru söylüyorsunuz.
3 gündür evin yolunu tuttuk ya.
arıyor. Amcaları seferber oldular.
3 gündür sağda soldayız.
İş arkadaşlarım seferber oldular.
Doğru söylüyorsunuz ama
Herkes arıyor. Fotoğraflarını paylaşıyorlar herkes.
arada tehdit var. Bizim öyle İstanbul'u bilmediğimizden
Herkes yanımda oluyor. Yeter ki bulalım.
Ha siz tehditten mi korktuğunuz için İstanbul'a gelmiyorsunuz?
yani tehdit var. Bir de İstanbul'u bilmiyorum.
Tehdit sana ben ne dedim?
Yani ben kapı kapı arayamazsın,
Ne dedim ben sana? Dedim ki çocuğunu bul
Siz
bulamazsın diyorlar.
getir.
Semra'nın ailesinden çekindiğiniz için mi İstanbul'a gelmiyorsunuz? Can güvenliğiniz olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Yani tabii ki o da var yani. O da var yani.
Asıl o var galiba. Açık açık konuşalım bunu.
Bir de şehri bilmiyorum. Şehre daha hiç görmemişim.
Sen şehir...
Bir dakika, siz gerçekleri söyleyin. Ali Bey, siz Semra'nın ailesinden çekindiğiniz için mi İstanbul'a, tehditten dolayı mı gelmiyorsunuz?
O da tabii ki o da var. Bir de İstanbul'u hiç bilmediğim için.
Siz tehdit mi ettiniz Ali Bey'i?
Konuşmalarım orada. Nasıl Ali Bey'le nasıl konuştum?
Ben sana hiçbir zaman kötü konuştunuz demedim.
Kalbini kırdım mı? Kalbini kırmadım. Diyor ki burada değiliz.
Ben de size asla kötü konuşmadım.
Buradan değilsen bu çocuğun ne işi var burada? Çocuk komşusunu nereden tanıyacak?
Şimdi bir kere zaten çocukları biz burada, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hiç çocuk İstanbul'a gelmemiş bu çocuk.
İstediğiniz kadar birbirinize öfkeli olun. Buradaki tek dert önce çocukları sağ salim bulmak.
Öfkeli olmayalım. Aynen çocuğumuzu istiyoruz.
Bizim bu çocukları ilk
Sadece
Ben
işimiz
çocuk bulunsun.
bebeğimi istiyorum.
sağ salim bulmamız lazım.
Evet aynen çocuğumuzu istiyoruz.
Ondan sonra siz aranızdaki kozu paylaşırsınız ama bu
Ben kızımı istiyorum.
Tabii aynen biz şu an çocuğumuzu istiyoruz.
çocukları sağ salim ne olur bir kere gören, duyan,
Bir de bu çocuk.
Hayır, hayır, muhatap
bilen varsa
Ya ben
dayı olmak istemiyorum.
resimlerini de
Bana kızımı
aileye bir şey demiyorum.
veriyoruz şu anda.
Yani suçlu çocuğum yani bizim haberimiz olmadan yapılan yani çocuğun yaptığı hata değil demiyorum ki zaten.
getirsinler. Muhatap dayı olmak istemiyorum. Kızımı getirsinler.
Şimdi
Bana kızımı